Ana
Oğul.
ve Kutsal Çay sohbetlerimiz başlıyor.
Kutsal nereden çıktı ya? Böyle konuşmamıştık başlangıçta.
Evet, çocuğum, sohbetler kutsaldır ve çay burada sohbete eşlik eden bir şey. Yani mesela dergahlarda çay sohbetleri vardır. Sohbet demek, sohbet etmeye başladığın an itibariyle muazzam bir bilgi ortaya çıkmaya başlar. Çünkü sohbet iki kişilik bir şeydir.
Hmm. Nasıl kutsal oluyor peki tam olarak?
<laughs> Kutsal deyince sen tabii böyle işte Kur'an, İncil, Tevrat, kutsal deyince bunlar mı geliyor aklına?
Ne bileyim genelde Hristiyanlık geliyor. Kutsal dedim mi o ana oğuldaki kutsal çay muhabbeti bence baba oğul ve kutsal ruh gibi bir şey oluyor yani ister istemez.
<laughs> Sanki öyleymiş gibi geliyor, değil mi?
<laughs> Evet, tezat yaptık.
Evet, doğru. Doğru söylüyorsun ama bence şöyle.
Bir çakallık yaptık gibi ama.
Bence çaydan daha kutsal bir şey ben düşünemiyorum mesela.
Hmm.
Evet, çünkü mesela misafirliğe gittiğin zaman bizim geleneğimiz, töremizde misafirliğe gidince hemen çay ikram edilir. Hatta alışverişe gidince bile çay ikram etmeyi hemencecik orada tezgahtar gelir, çay içer misin der ya da işte kuaföre gidersin, kuaförde hemen der ki işte çay içer misin?
Hmm. Kısaca esnaf.
Çay ya da kahve derler hatta.
Değil mi? Kısaca esnaf. Hepsi öyle.
Evet, evet. Çünkü bu bizim kültürümüz ve çay ikram etmek aslında sohbete davettir. Yani uzun bir sohbet yapacaksan çay ikram edersin.
Hı hı.
Ama kısa bir sohbetse o zaman kahve.
Hmm.
Kahveni iç git şeklinde.
Ya hiç sohbet etmeyeceksen hiçbir şey yok. Değil mi öyle değil mi?
Aynen öyle. Evet. <laughs> Şimdi sohbet deyince insanlar ne anlıyor bilmiyorum ama sohbet deyince ben şunu anlıyorum. Benden sana, senden bana böyle güzel bir enerji yansımaya başlıyor ve sohbet derinleştikçe, ki bu da gelen çaylarla beraber giderek derinleşiyor. Çünkü çay aynı zamanda zihin açıcı ve de uyanık tutucu bir şey. Öyle ki bu çay sohbetleri nereden geliyor biliyor musun?
Nereden geliyor?
Bir Çin filozofu var. Biliyor musun?
Çok yok mu onlardan?
<laughs> <laughs> Onlardan en bilineni Lao Tzu ya da Lao Tzu diye de geçiyor ya da Laozi diye de biliniyor.
Hmm. Evet.
Bu üstad Tao'nun kurucusu. Ve Lao Tzu bir gün meşe ağacının altında otururken bir meditasyon yapmak için böyle kendinden geçiyor ve bir bakıyor ki uyuyakalmış meditasyon esnasında. O kadar üzülüyor, o kadar üzülüyor, o kadar kızıyor ki kendisine hemen bıçağını çıkarıp göz kapaklarını kesiyor. Ve göz kapaklarının düştüğü yerden çay filizleri çıkıyor. Bu da çayın efsanesi.
Hmm.
O gün bugündür çay sohbetleri denildiği zaman çay içmenin sebebi hem meditasyon yapmak için hem uzun sohbetler yapmak için ya da diyelim ki ders çalışıyorsun, ertesi gün sınavın var ve bütün gece oturup bir iş yapacaksın ya da böyle gece boyu çay içersin.
Hı.
İçmedin mi sen hiç?
Tam benlik. Ben çok içiyorum.
<laughs> Sınavlara hazırlanırken.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Bizim iş hayatı da öyle gece.
Çünkü <laughs> evet, yani sohbet ne kadar uzayacaksa o kadar uzun çay sohbetleri.
Hmm.
Mesela ben bir dergaha gitmiştim bir gün ve çay sohbetine katılmıştım. O çay sohbeti sırasında sürekli ne zaman bittiğini bile anlamıyorsun. Elinde böyle çayla hemen geliyor gençler, çay, sürekli bir çay ikramı.
Hmm.
Şimdi çay ikram etmiyorlarsa biliyorsun ki sohbet bitti.
Hmm. Bundan sonra dikkat edeceğim. Nerede çok çay var o muhabbete girmek lazım belli ki.
Evet, şimdi aslında şu korona salgınından önce sohbet edecek pek zamanımız olmuyordu ama şimdi bol bol evde <laughs> sohbet edebiliriz.
Değil mi? Mecburi sohbetler.
Aslında mecburi sohbetler değil. Aslında kesinlikle mecburi sohbet olarak düşünmüyorum. Tam tersine bu eve kapanıp izole olma zamanını bir fırsata çevirebiliriz ve gerçekten işte bizim yaptığımız gibi çay sohbetleri yapabiliriz.
Hmm.
Böylece birbirimizi tanımak, birbirimizi keşfetmek ve hatta ilişkimizi çok daha sıcak hale getirmek için bence bu iyi bir fırsat. Sen ne dersin?
Hmm. Valla benim çevremde genelde kavga ediyorlar. <laughs> Yani çıkan durum bu. Ben kimi arasam yok fena kavga ettik, yok şöyle yaptık. Yani haber çıkmayanların da başka bir şeyle meşgul olduklarını düşünüyorum. Onlar zaten hiçbir şey atmıyorlar. Mesaj, <laughs> telefon da açmıyorlar. Demek ki çok meşguller. Yani diğerleri de kavga ediyor gibi. Herhalde çay içmedikleri için oluyor diye düşünüyorum.
Çay içmek ama şöyle böyle çayı demleyip oturup hadi çay içelim, sohbet edelim. Niyet burada önemli.
Evet.
Şimdi şayet sohbet etmek niyetiyle bir de böyle güzel bir çay demleyip karşılıklı oturup ikram edersen birbirine o zaman işte orada hakikaten sohbet başlar diye düşünüyorum.
Hmm. Hmm.
Yani kendiliğinden başlar bence.
Ya ben büyüklerimden öyle gördüm. Genelde öyle oluyordu ama bizim kuşak biraz daha hani çayını alıp odasına gitmeyi tercih ediyor çay koyduktan sonra bir garipler.
Ama tabii şimdi şöyle büyüklerinize gitmeyin.
<laughs>
Çünkü onlara korona bulaştırırsınız.
Ya evet.
Değil mi? Bir de böyle şeylerimiz var.
Tabii artık sokağa çıkamıyorlar.
Ama bir de çocuğun evi, gidecek evi yoksa ne olacak? Mesela bizim gibi oturup aynı evde vakit geçiriyorsan o zaman dönüp birbirini tanımak için bence bu zamanı bir fırsata dönüştürebilirsin diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Gidecek evim yok. Yani dönüştürüyorlardır. Kimisi de dönüştürüyor. İşte çay koyun, muhabbet edin. Bence öyle.
<laughs> Yani itiraz etmek bile aslında sohbetin bir şeysi olabilir, malzemesi olabilir.
Münakaşa olmazsa zaten nasıl muhabbet olacak?
Münakaşa değil.
Münakaşa değil mi?
İtiraz edince münakaşaya niye girdin ki şimdi?
Ya ama işte seviyeli tartışmaya münakaşa denmiyor muydu? Ben mi yanlış biliyorum?
Münazara diyoruz biz ona.
Hadi ya ben yine yanlış şey yaptım. Olsun. Sonuçta sen varsın yanımda.
<laughs> Önce çünkü münakaşaya dönerse münakaşa sonrasında hır çıkar ve elektrikler havada şimşekler çakmaya, yıldırımlar çakmaya falan başlayabilir yani.
Ama kimisi de onu seviyor diye düşünüyorum mesela.
Yani tabii ama şimdi o zaman sohbet olmuyor bu.
Tabii sohbetten kaçıyor.
O zaman sadece gergin, gerilimli bir atmosfer, enerji boşaltıyorsun belki. Ama o enerjiyi boşalttıktan sonra da halsiz bir bitap kalırsın. Halbuki enerjini yapıcı ve yaratıcı bir şekilde dönüştürmek için önce dinlemeyi öğrenmek gerekiyor. İtiraz etmeden önce ne söylendiğini duyacak duruma gelmek gerekiyor. Sadece sen kendi söylediğini ya da kafandakini anlatmaya çalıştığın zaman işte o zaman zaten kimse kimseyi duymuyor.
Hmm.
Dinlemediğin zaman da hiçbir şey anlamıyorsun. Sonra da anlatamadığından dolayı yakınıyorsun ve sonra da diyorsun ki beni anlamıyorsun, hiç kimse de zaten anlamıyor diye annene çemkiriyorsun mesela.
Ya hep ben sana çemkiriyormuş gibi yapıyorsun ya. Sen bana hiç hep çemkirmiyorsun çünkü.
Duymuyorsun, dinlemiyorsun diye çemkirebilirim tabii ki.
Ama şimdi bu mesela ayın halleri var. Mesela hormonları tetikliyor. Değil mi? Tetiklemiyor mu?
Buraya nereden geldik şimdi?
E işte hormonları tetiklenmiş birisi.
Şimdi ay...
Şimdi istediğin kadar anlat sohbet, çay koy. İstemeyebilir. Şimdi bu hali var, hali var şimdi.
Evet, şimdi
Ben onu nasıl kestireceğim? Mesela baktın aslında uyanıklık sohbeti açabilecek orta zemini bu doğru yakalamakla alakalı. Sen şimdi öfkeli birisine çay koysan ne olacak?
sakinleşebilir.
Hmm.
Tabii ki. Değil mi? Yani hele ki o çay lezzetliyse.
Lezzetliyse lezzet, evet, sakinleştiren bir şey. Katılıyorum. Ben de işe yarıyor.
Bence herkes de işe yarıyor. İlla ki sırf karnını doyurmaya çalışmak ya da susuzluğunu gidermeye çalışmak yerine ya da bir şeyler içeyim, midem böyle sakinleşsin demek yerine damağında o lezzetin farkına varacak olursan şayet zaten halin hemen değişiyor ve hemen böyle mutluluk hormonları harekete geçiyor. Dolayısıyla da gerilimin sakinleşmeye başlıyor bence.
Ama sen şimdi daha demin döndün kutsal çay sohbetleri dedin. Tamam mı? E o zaman lezzet diyorsun, keyif diyorsun. Rakı sofrası da şey değil mi? O da kutsal değil mi o zaman?
Kutsal tabii ki, çünkü rakı sohbete eşlik eden bir şeydir. Yani sohbet etmek için rakı içersin. Hadi rakı içmeye gidelim demenin altında aslında sohbet edelim vardır.
Evet.
Ama buna karşılık mesela şarap öyle değil.
Hmm.
Şarap sadece ve sadece lezzet için içilen bir şey. Hiç konuşmuyorsun.
Sarhoşluğu da pis zaten, sevmem.
<laughs>
<laughs> Sonrası da iyi olmuyor.
Evet, yani rakı da sohbete eşlik eden bir şeydir. Çay da sohbete de eşlik eden bir şeydir. Dolayısıyla sohbetin kendisi çok kutsal bir şeydir.
Hmm.
Sebebi de çünkü sohbete başlayınca bir süre sonra muazzam bir bilgi açığa çıkmaya başlar.
Hmm.
Anlatırken insan anlar.
Evet.
Kendisi bana mesela sen bir derdini anlatırken bile aslında kendini anlatmaya başlıyorsun. Ben de anladığım kadarıyla sana yardım etmeye çalışmak için bir şeyler söylerken o söylemiş olduğum şeyler aslında bana da yardım oluyor. Sonra hatta dertler, bilmem neler, onlar bunlar tamamen dağılıp giderken öyle bir noktaya geliyoruz ki yepyeni bir bilgi ortaya çıkmış ve işte bunun lezzeti, bir de bu lezzete çay eşlik ediyorsa o şahane.
Evet, doğru söylüyorsun.
Evet, şimdi çok önemli bir şey daha var. Az önce hormonlar filan deyince aklıma geldi. Dolunay. Dolunay meydana gelecek biliyorsun.
Evet, 2 gün sonra mı?
Evet, çarşamba günü. Çarşamba sabahı.
Hatta bugün.
Sabah, çarşamba sabahı, evet. Çarşamba sabahı saat 05.35'te tam dolunay yüz yuvarlak gökyüzünde görebilecek miyiz? Aslında görebiliriz. Güneş doğmuş olacak Türkiye'de ama olsun. Yine de gün doğumundan hemen sonraki vakitte olacak.
Yani Dolunay'ın tam şey hali gözükse de aslında gözükmese de Dolunay'ın tam halini biz kabul ediyoruz bu durumda, öyle mi?
Şimdi şöyle,
Yani çünkü tepede Dolunay yok. Adam nereden bilsin? Sabah kalkmış ay yok.
şimdi şöyle, Güneşle Ay tam 180 derecelik bir açıyla karşı karşıya geldiği tam an aslında dolunay.
Dolunay evet.
Evet.
En çok ışık aldığı vakit işte.
Evet. Tam dolunay diye o anı söylüyoruz. Yoksa gece çık dışarıya.
Ama tam
Şu anda da çok şahane.
tam 180 karşılaştıkları zaman dünya ortada kalmıyor mu?
Saat ortada kalıyor tabii ki.
O zaman dünya ortada kalınca hilal olması gerekmiyor mu? Güneşten yansıyorsa.
Şimdi tam ortada kalmıyor. Tam ortada kaldığı zaman ona ay tutulması diyoruz. Tam ortada kalmıyor. Dolayısıyla da güneşle ayın tam birbirine zıt düştüğü anda tam ortaya dünya gelecek olursa o zaman ay tutulması oluyor.
Anladım.
Ama ay tutulması olmayacak. Sadece dolunay ve 2020 yılının, yani bu senenin dünyaya en yakın gözlenen dolunayı meydana gelecek. İşte o yüzden de bu çok önemli.
Peki bunu neye göre söylüyorlar? Ben mesela her sene en büyük dolunay diye haber <laughs> okuyorum. Her sene gazeteler böyle şey ayın en işte en oraya da çakma bir sanki manipülasyon dolunay fotoğrafı koyuyorlar.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Böyle devasa bu kadar gözüküyormuş gibi. Ben sonra bu dönüyorum bakıyorum şu kadarcık değişmiş.
Şimdi her sene yılın dünyaya en yakın olduğu bir zaman oluyor.
Hı hı.
En uzak olduğu bir zaman oluyor. Şimdi bu yıl içinde sadece bir defa oluyor. Mesela geçen ay haberlerde vardı. İşte dünyaya en yakın zamanı deniliyordu dolunayın. Fakat hemen çarşamba sabahı meydana gelen dolunay, işte bu dünyaya en yakın dolunay. Astrolojik açıdan aslında diğer gezegenlerle çok büyük bir etkileşim içinde bulunmasa da, yani çok büyük bir etkisi yokmuş gibi gözüküyorsa da aslında var.
Hı hı.
Çünkü dünyaya çok yakın olduğu zaman tabii ki dünyadaki itim çekim kuvveti oldukça kuvvetli olacak. Dolayısıyla da hormonlar, salgılar hepsi aktif olacak, harekete geçecek ve bunun sonucunda da <laughs> çayı koyarken dikkat etmek gerekiyor.
Hı. Bol bol çay koyma zamanı olacak. <laughs> Yani
Çünkü duyguları denetlemek hiç kolay değildir.
Bu nedenden dolayı da işte edebiyatçılar, sinemacılar daima ayı kullanırlar. Sen de çok iyi biliyorsun.
Tabii ki ben ayı severim.
Evet, Kurt adam mesela, değil mi?
Yani yani günümüz mitleri biliyorsun.
Kurt adam.
Yeni jenerasyonumuzun mitleri hep bu kurt adam ay üzerine kurulu.
Ama sadece Kurt adam değil, aynı zamanda çok romantik bir aşk sahnesi çekilirken de yönetmenler Dolunay'ı malzeme olarak kullanmışlardır, değil mi?
Evet.
Çok etkileyici.
Ama hep yanlış kullanıyorlar bence. Dolunay tepede böyle kabak gibi parlıyor. Etrafında da yıldızlar var. Bu bence hikaye. Yani Dolunay o kadar kabak gibi parlayınca yıldızların ışığını söndürür diye biliyorum ben.
Zaten yıldızlar gözükmüyor.
<laughs> Yani <laughs> ama filmlerde boy boy her yer yıldız.
<laughs> Yani bilemeyeceğim şimdi, hatırlamıyorum o filmleri ama hatırladığım bir şey var ki o da hem gerilim filmlerinde, korku sahnelerinde daha çok izleyiciyi germek için böyle ormanlı tepede bir dolunay, evet, ve doğanın seslerini bir de büyütüyorlar, o efektler filan hakikaten geriyor adamı.
Hmm. Evet. Evet, Dolunay. Evet.
Ama öbür taraftan aşk sahnesini çekerken de böyle birbirine aşık bir çift birbirine sarılmış, hemen orada dolunay. Neyse, aslında bunların hepsinin harekete geçirici. Çünkü aslında burada duygudan söz ediyoruz. Duyguyu harekete geçiren en önemli fiziksel etki diyebilirim buna, dolunay.
Hı hı.
Çünkü Medcezir dediğimiz bu sular harekete geçiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla %70'den fazlası insanın da su.
Hı.
Yani bitkiler, hayvanlar, her şey, her şeyin içinde, kayaların içinde bile su var yani.
Zaten hormonlarımızı tetiklediği çok aşikar.
Dolayısıyla o suyun hareketiyle beraber ne oluyor? Akıl uçuyor, gidiyor, hormonlar harekete geçiyor ve bunun üstüne artık kurt adam mı olursun yoksa aşık mı olursun, <laughs> yoksa neye kafayı taktıysan kafayı taktığın şey büyüyüp büyüyüp böyle seni ele geçirip ondan sonra
Evet.
sonradan pişmanlık duyabileceğim şeyler de yapabilirsin. Ben diyorum ki neyse ki bu sefer sabaha karşı 05.35'te olacak ve muhtemelen herkes uyuyor <laughs> olacak.
Evet. Ruhunuz duymayacak. <laughs>
Fakat artık biliyorsun koronadan dolayı evdeyiz.
Kimse uyumuyor.
<laughs>
Ben sabah 7'ye kadar oturuyorum mesela.
Ha, o zaman oturuyorsan tavsiyem şu. Hoş gerçi ben yapacağım seni zaten, hadi derim sana da. Dolunay meditasyonu yapmak için çok uygun zaman.
Hmm.
Çünkü Özellikle de bu kafayı takmış olduğun ya da ne olduğunu bilemediğin, çözüm getiremediğin, anlayamamış olduğun ya da merak ettiğin her ne varsa işte bu dolunay çalışması, bu bir çeşit dolunaya yönelik meditasyon sırasında şuuruna yükselebilir. Bunu fırsat olarak kullanmanı tavsiye ediyorum sana.
Nasıl çalışacağız Dolunay'la?
Dolunayla nasıl çalışacaksın? Aslında şöyle, dolunay...
Sözleşme yapıyoruz.
<laughs> Kiminle yapıyorsun sözleşmeyi?
<laughs> Bilmiyorum. Dolunay'la.
<laughs> Şimdi dolunay anında aslında açığa kozmik bir enerji çıkıyor. Kozmik enerjinin en kuvvetli açığa çıktığı anlardan bir tanesi. Ve işte şayet kozmik enerjiyle bütünleşmeye niyet ederek oturup bedeninden yola çıkarak, önce bedenin içinde kendini hissetmen lazım. Bedenini hissedip ondan sonra dikkatini de kozmik enerjiyle bütünleşmeye odaklayıp sakinleşip büyük bir sakinlik ve dinginlik içinde, zihninin içinde kendi içine bakarsan ve evrenle bütünleşmek, dünyayla bütünleşmek, kozmik enerjiyle bütünleşmek için niyet ederek ve bu niyet sırasında nefes de yaparak, sen bilirsin, müzisyenler bilirler, daha doğrusu şarkı söyleyenler bilir ki diyafram nefesi, tiyatrocular da bilir, diyafram nefesi.
Hı hı. Nasıl nefes yapacağız? Hı. Evet. Yani sporcu nefesi değil tam olarak aslında.
Sporcular bu ciğerleri üçe ayırıyoruz.
Hı.
Üst kısmı, orta kısmı, alt kısmı diye.
Hı hı.
Ve normal nefesimiz üst, ciğerlerin üst kısmıyla alıyoruz ve farkında olmadan nefes alıyoruz.
Evet. Evet.
Sporcular ise ciğerlerin orta bölümüyle alıyor ve zaten öyle üçgen vücut oluyorlar.
Hı. Hı. Evet.
<laughs> Ciğerler gelişiyor.
Evet. Üst kısımlar ve ortası gelişiyor daha çok.
Evet, operacıların da midesi gelişiyor.
Diyaframdan çok. Evet.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Çünkü diyafram nefesi yapıyor. Ve burada ise diyafram nefesine odaklanıyorsun, nefes yapmaya başlıyorsun. Ama bunun dikkatini nefesine odaklayarak. Nefes alıyorsun, nefes veriyorsun. Ve dikkatin nefese odakladığın sırada da kozmik enerjiyi içine çektiğini hayal ederek nefes al.
Hı. Evet, gözükmeyen ama bildiğimiz kozmik enerjiyi içimize çekiyoruz.
Evet, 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 evet.
Ama burnumuzdan çekiyoruz, değil mi?
Burnumuzdan çekiyoruz.
Burnumuzdan derin derin nefes alıyoruz.
Burnumuzdan nefes alıyoruz, ağzımızdan aldığımız süre içinde veriyoruz.
Hı hı.
Böyle ritmik bir nefes yapıyoruz ve ritmik nefes yaptığımız zaman da zaten bizi meşgul eden düşüncelerin hepsi dağılıyor. Yoksa düşünceler ele geçirir ve meditasyon yapamazsın.
Hmm. Evet, genelde beni ele geçiriyorlar.
Meditasyon demek aslında düşüncesizlik hali demek.
Evet.
Ve insan düşünmeden duramıyor.
Evet.
Hülyalara dalıyorsun, gidiyorsun, ne düşündüğünü bile unutuyorsun bazen.
Evet, bu meditasyon şeyi zaten benim takıldığım konulardan bir tanesi.
<laughs>
Kime sorsam meditasyon yapıyor diyorum ki hiçbir şey mi düşünmüyorsun? Öyle cevap veremiyorlar.
Aslında şöyle, tabii ki düşünüyorsun, diyelim ki bir saatlik meditasyon yapıyorsun. Bir saat boyunca yapmış olduğun meditasyon aslında işte birkaç dakika yapabilirsen o sakinlik, zihnin sakinleşmesi, onu yapabilirsen, onu başarabilirsen aslında bu istenilen durum.
Hı hı.
Çok şahane.
Hı hı.
O kadar muazzam bir an ki o an. Yani bütün bedeninin enerjiyle dolduğunu filan zannediyorsun. Zannetmiyorsun, hissediyorsun. Yani düpedüz bütün bedenin enerji ile dolu oluyor.
Ben çok kaçıyorum. Sonra yapınca da rahatlıyorum. Yani yapana kadar benim sıkıntım.
Başlangıç.
Evet, başlangıç.
Ama başlangıç başlamak daima zor.
Başlamak çok zor. Başlayana kadar gidiyorum, geliyorum, düşünüyorum, üstüne bir çay koyuyorum falan. Anca ondan sonra belki.
O zaman sen bu dolunay çalışmasına yarım saat önce başla.
Evet, benim gibi olanlar, benden fena durumda olanlar da bir saat önce başlayabilirler <laughs> diye düşünüyorum.
Hazırlık.
Hazırlık aşamasına.
<laughs> Aslında bu hazırlığı spor yaparak da yapabilirsin. Spor derken oturduğun yerde bedenini esnetme hareketleri yaparak, yoga biliyorsan yoga yap mesela.
Yok, bilmiyorum.
Mesela güneşe selam. Mesela güneşe selam.
Güneşe selam.
Güneşe selam diye bir hareket var yogada.
Ama 5.30'da güneş gözükmüyor. Nasıl selam vereceğiz?
Gözüküyor.
Aşağıya doğru.
Güneş aslında doğmuş olacak. Evet.
Aslında işte yani bu yaz geldi şimdi doğmuş olacak. Biraz daha şuraya bakıp selam vereceğiz o zaman.
Evet. Ama biz zaten bugünden söz ediyoruz. Yani hemen şu anda dolunayın meydana geldiği zaman, bu zamanı konuşuyoruz zaten.
Evet. Evet.
O yüzden de odaklanıp, bu arada zihninizde bir takım figürler canlanabilir. Mesela işte doğadaki bir takım yaratıkları görebilirsiniz. Kaplan, aslan, efendim ya da kurbağa veya kaplumbağa, bilemiyorum artık.
Hı hı.
Zihninizde herhangi bir hayvan ya da bir ulu ağaç mesela, o da olabilir. Doğadaki herhangi bir doğal varlığı zihninizde görecek olursanız meditasyon sırasında bilin ki o görmüş olduğunuz varlık sizin güç yaratığınızdır.
Ve meditasyondan sonra hemen gidin onun anlamına bakın. Yani neyi sembolize ediyor, özellikleri nedir? Bunları anlayacak olursanız o zaman o güçle kendinizi bütünleştirip pratik hayatınızın içinde çözmek istediğiniz, yapmak istediğiniz her şeyi bununla beraber yapacak olursanız çok başarılı olursunuz.
Başarılı olur diyorsun.
Evet.
Peki meditasyonu yapmaya başladık. Bir baktık dayımız, sevgilimiz birisi geldi. Bu ne anlama geliyor tam olarak? Hiç beklemediğimiz saçma sapan biri geldi. Demek ki meditasyonu doğru mu yapamıyoruz?
Şu anda böyle bir şey olmaz. Herkes evinde. Dolayısıyla da hepimiz evimizdeyiz arkadaşlar.
Evet, çıkmıyoruz.
<laughs>
Evde kalın.
Dolayısıyla da işte amcamız, dayımız gelmiyor. <laughs> Kapıyı çalmıyor.
Gözden uzak olan gönülden de ırak olur diyorsun yani kısaca.
<laughs> Ayrıca ama bu önemli bir konuydu aslında. Bu konuyu bir sonraki programda işleyelim ve şimdi çaylar, evet biz çaylarımızı tazeleyip geliyoruz arkadaşlar birazdan.
Evet. Olur. Çaylarımızı tazeleyelim. Evet.
Bu meditasyon anında aniden çat kapı birisi gelip de bizim meditasyonumuzu bozacak olursa şayet ne yapmamız gerektiğini konuşacağız.
Ne yapacağız? Evet.